Yılan ve akrebin zehrinin etkileri özellikle yılan ve akrebin türüne, etkilenen bölgenin konumuna ve kişinin kendi metabolik yapısına göre değişiklik göstermektedir. Yılan ısırığına veya akrep sokmasına maruz kaldığımızda öncelikli olarak panik yapmamalı, nabzımızı hızlandıracak aktivitelerden kaçınmalıyız. Bu yapacağımız aktiviteler nabzı hızlandırdığından dolayı zehrin etkisinin daha çabuk görülmesine neden olabilecektir. Etkilenen bölgeyi kol seviyesinin altında tarifleyecek olursak, öncelikli olarak bu bölgemizi kalp seviyesinin alt kısmında tutmalı, su ve sabunla yıkamalı ve yaklaşık etkilenen bölgeyi burası varsayarsak sekiz on santim yüksekliğindeki bölgeden bandaj uygulaması yapmalıyız. Bu yapacağımız bandaj uygulaması dolaşımı tamamıyla kesmemeli. Burada bahsedeceğim yapılan yanlışlardan biri dolaşımı tamamıyla etkileyecek şekilde turnike uygulaması yapılmasıdır. Bu yapılan uygulama etkilenen bölgenin alt kısmındaki dokunun nekrozuna ve gangrenine neden olmaktadır. Bu yüzden aşırı sıkacak şekilde olmayacak şekilde bandaj uygulaması yeterli olacaktır. Sıklıkla yapılan bir başka hataya değinecek olursak, kes-, e, zehirlenen bölgenin emilerek o zehri çıkarma işlemi ve kesilerek o bölgeden zehri atma işlemi. Bu işlemlerde öncelikli olarak zehri emerek bir diğer kişinin çıkarmaya çalışması, eğer kişide ağzında minimal de olsa bir yara varsa kişinin de zehirlenmesine yol açacaktır. Diğer yanlış ise kesilerek bölgenin temizlenilmeye çalışılması, kesim bölgesinden sonra zehri dolaşıma daha hızlı katacak ve bu kişinin zehirlenme sürecini hızlandıracaktır. Bu hataları yapmamayı öneriyoruz. Son olarak bandaj uygulaması yapıldıktan sonra bölgede kalan sekiz on santimlik kısma buz uygulamasının yapılması dolaşımı biraz daha yavaşlatacaktır. Bu işlemleri yaptıktan sonra vakit kaybetmeden yüz on iki ile iletişime geçerek en yakın sağlık kuruluşuna başvurmalısınız.